Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika ötesi bir kitaptan bahsetmek istiyorum. İsterseniz e, sözü fazla uzatmadan anlatacağım kitaba geçmek istiyorum. Robert Louis Stevenson'dan Define Adası. Gerçekten okuduğum en muazzam kitaplardan bir tanesi. Sizlere kesinlikle ama kesinlikle gözüm kapalı tavsiye edebileceğim kitaplardan birisidir. Ee, bir takipçim istemişti ve D and R'da gördüğümde hemen bunu sepete atıp okudum. Ve bitirir bitirmez de şu an kamera karşısına geçtim ve sizler için yorumluyorum bu kitabı. Akıcılık muazzam. Ee, isterseniz biraz kitabın yazılma e, hikayesinden bahsetmek istiyorum. Robert Louis Stevenson'ın arkadaşlar e, üvey evlatları vardır ve üvey çocuklarından birisi bir gün Robert Louis'e e, içinde tropikal bir adanın olduğu, korsanların olduğu, hazinenin olduğu bir ada, e, bir adada bu define, yani definenin de olduğu bir roman yazmasını ister. Ve Robert Louis Stevenson da bu özneleri kullanarak bu harika romanı çıkartır ve aynı zamanda bunu dünyayla da paylaşır ve gerçekten de kendisine aynı zamanda büyük bir de ün getirir bu kitap. Ee, dediğim gibi kesinlikle sizlere yüzde yüz, e, önerebileceğim bir kitaptır. Biraz konusundan bahsetmek istiyorum sizlere. E, konusunda Jim Hawkins adında bir karakterimiz var. E, bu çocuk on beş on altı yaşlarında, babasından kalan bir hanı işletmektedir deniz kenarında ve Bill adında yaşlı bir kaptan vardır. Yani yaşlı bir denizci diyeyim. Ve, e, yaşlı bir denizci sürekli birilerinden, bir yerlerden, bir şeylerden kaçmaktadır. Ve bu Jim'in zamanla dikkatini çeker. Ve bir gün, e, Jim, e, Bill'in e, o kaçtığı adamlardan birisi gelir ve, e, Jim'i yarala, e, şey, Bill'i yaralar. Bu ihtiyar, e, denizci yaralar. Ve ihtiyar denizci yaralandığında, e, elinde, e, çok önemli bir haritanın olduğunu ve bu haritanın o adamların eline geçmemesi gerektiğini, e, ve, e, bu adaya Jim eğer giderse bu adada çok büyük bir hazine olduğunu söyler ve o haritayı Jim Hawkins'e verir. Ve Jim Hawkins bu, e, haritayı aldıktan sonra Bill orada ölür. Ve, e, Jim Hawkins de bunu daha sonra annesiyle paylaşır. Çünkü on beş on altı yaşlarında bir çocuk ve elinde, e, bir adanın şeyi var, haritası var ve bu adada çok büyük bir define olduğu söylenmektedir. Daha sonra, e, annesi de çok güvendikleri, e, aile doktorları dedikleri bir doktorla, işte kontlarla ve birkaç onların güvendiği askerlerle bu, e, defineyi aramak için yola çıkarlar gemiye ve m, tabii gemiyi e, kullanmak için de birkaç denizciyle anlaşırlar. Ve bir gün Jim e, Hawkins e, işte gemi gemiyle bayağı açıldıklarında e, o yanına aldıkları gemicilerin konuşmalarına şahit olur gizliden ve bu e, bu denizcilerin konuşmalarında aslında o yaşlı Bill'in kaçtığı adamlar olduğunu anlar. Aslında onların çok kötü niyetli adamlar olduklarını ve adaya gittiklerinde onları kötü bir son beklediğini anlar. Ve bunun için de e, inanılmaz şekilde korkar ve bunu direkt e, işte aile doktoruyla, kontlarla falan paylaşır. O güvendiği insanlarla paylaşır. Ve olay arkadaşlar e, yani adaya yaklaştıkları andan itibaren olaylar çok farklı bir boyuta ulaşır. Gerçekten çok güzel bir kitap. Yani devamını yazmıyorum arkadaşlar. Çünkü devamı o adaya ulaştıkları andan itibaren başlayacak. Gerçekten çok, yani çok fazla böyle beğendiğiniz kitaplar hakkında da fazla konuşamıyorsunuz. Bir de öyle bir durum da var. Gerçekten çok beğendim. Yani e, buraya kadar anlattıklarımda hiçbir şey yok arkadaşlar. Emin olun spoiler falan vermiyorum. Çünkü o adaya e, geldiklerinden itibaren, çünkü e, orada kıyasıya bir mücadele veriliyor. Ve bu kıyasıya mücadele böyle tropikal adada turkuaz denizin olduğu, beyaz kumların olduğu, renk renk kuşların uçuştuğu bir adada. Hani böyle genelde filmlerde biz görürüz ya ada tasvirlerinde. İşte öyle bir adada geçiyor. Kesinlikle sizlere de tavsiye ederim. Akıcılık muazzam. Dediğim gibi benim bu kitap için söyleyeceklerim bu kadardı. Umarım keyifle izlemişsinizdir.